Kafayı yiyeceğim ya. Reklam reklam reklam.
Herkese merhaba dostlar. Sesi bir şey diyeceğim. Oyun, o telefon işte ne yapayım? Ee, tabletimizde Game Turbo yok mu? Ona benzeyen bir oyun buldum. Nasıl? Hemen geliyorsunuz buraya. Buraya saate bunu yazmayın. Game Turbo yazın ve biraz yiyin. Oyun hızlandırır Game Turbo ve görüyorsunuz. Hızlandırı dosyasını bakıyorum ve Ultra'yı da başlatabilirsiniz. Sılıyı da ama Ultra pa e, öğretilen paralı ve istediğiniz oyuna girebiliyorsunuz. Şimdi gösteremem niye kaydı orada bir, bir anda duruyor. Vallahi e, gerçekten doğru bu uygulama ve Samsung bir de sırtımda göstereyim yeni Samsung Galaxy Tab A dokuz ve oyuna giriyorsunuz. Öyle güzel. Ve e, trafo oyunu görüyor musunuz? Siyah bir araba var. O tüm siyah o dur dur. O siyah oyunda haberiniz olsun. İşte burada bekliyorsunuz ve girmiyordum oyuna ama. Yes. Ama biraz isim vermelisin yani. Ve oyunu başlatıyorsun. yüz saniye var ve oyunu başlatacaksınız. Herkese bye bye. Kayıt burada duruyor. Bye bye. Bye bye. Seviyorsunuz dostlar.